Herkese merhaba, ben Elif Tüter. Sizlere hamsi şiş ve hamsi kuşu tarifim var. Çok kolay yapımı. Aslında farklı bir sunum arıyorsanız, hamsiyi hep aynı şekilde yemekten sıkıldıysanız bu şekilde de deneyebilirsiniz. Veya çocuğunuz çok sevmiyorsa bu şekilde kesinlikle yedirebilirsiniz. Anlamaz bile hatta. Özellikle kılçıksız olduğu için çok rahat yiyebilir çocuklar. Şimdi önce mısır ununa buluyoruz ayıkladığımız hamsileri. Ayıkladık, güzelce yıkadık. Suyunu süzdük. Kılçıklarını da çıkardık. Hepsini arkalı önlü mısır ununa buluyoruz. İki şekilde göstereceğim. Bir hamsiyi bütün olarak yapacağız. Bir de ikiye bölüp de yapacağız. Şimdi bütün olarak yaptığınızda böyle kalın, ortadan ayrılan iki ucunu da üst üste getirip böyle şişe takabilirsiniz. Ben biraz daha küçük, yani bu biraz daha uğraştırmalı. Bu şekilde ortadan ikiye ayrılıyor zaten, yıkarken bile ayrılıyor ortadan ikiye hamsiler. Böyle küçük küçük şişe geçirdim. Bunu yaparken şişlerinizi öncelikle tavaya sığacak büyüklükte ucundan, küt olan ucundan biraz kırın. Tavanıza sığsın. Yoksa şiş büyük gelir ve tavaya sığmaz, havada kalır pişirirken, yağın içine girmez. Tavaya göre ayarlayıp ben kırdım uçlarından. Bir 10 santim falan kırmışımdır herhalde. Ondan sonra bu şekilde rulo yapıp ucu dışarıda kalmasın, ucunu batırıyoruz ki rulo açılmasın. Ne çok sıkı birbirine, ne çok yapışık, ne de çok ayrık. Normal et şiş dizer gibi diziyoruz rulo yaparak. Şimdi bu biraz uğraştırıcı gelebilir. Zaten hamsiyi ayıklamaya ayrı uğraş. Bir de bunu tek tek uğraşamam diyebilirsiniz ama çocuklara özellikle yedirebilmek için çok güzel oluyor ve çok pratik. Kendileri yiyorlar şişten çıkarıp. Veya bir misafir geldiğinde ortaya böyle sunum olarak koyabilirsiniz. Bu da hamsi kuşu. İki tane hamsiyi üst üste yapıştırıp arkalı önlü mısır ununa buluyoruz. Hepsini hazırladıktan sonra kızartacağız. Yani çocuklara veya bir misafire ortaya sunabilirsiniz. Farklı bir sunum isterseniz. Tuz koyabilirsiniz isterseniz. Ben tuz koymadım. İsteyen masada tuz koyabilir diye. Ama gerek de yok hamsiye, balığa çok tuz gerekmiyor bence.
Bu şekilde tavaya sığacak şekilde dizdik. Arkalı önlü kızartıyoruz. Çevire çevire. İstediğiniz kadar kızartın, çok çıtır olsun diyorsanız fazla kızartabilirsiniz. Veya sadece pişsin yeter derseniz, yumuşak olsun çok çıtır olmasın derseniz de böyle arkalı önlü pişirebilirsiniz. Çok kızarmadan alırsınız. Hamsi zaten çok çabuk pişiyor. Başından ayrılmayın. Yağımızı ısıttıktan sonra böyle tavanın dibini kaplayacak şekilde çok fazla yağ koymadım. Yağımızı ısıttık. Ondan sonra hamsileri koyduk. Benimkiler böyle iyice çıtır çıtır oldu. Bir havlu peçetenin üzerine yağını, fazla yağını alması için koyuyoruz. Değişik bir meze olabilir sofranızda. Ama ben uğraşırım herkes için derseniz değişik bir sunum yapabilirsiniz. Sonra da hamsi kuşlarını bu şekilde yine arkalı önlü kızartıyoruz. Yine ısınmış yağ atıyoruz. Orta ateşte arkalı önlü başından ayrılmadan hamsi çok çabuk pişiyor. Yine havlu peçetenin üzerine çıkarıyoruz fazla yağını emsin diye. Ondan sonra servis tabağına alabilirsiniz. Beğendiyseniz beğene tıklarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Kırmızı abone ol butonuna tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Mayoneze batırıp da yiyebilirsiniz. Çok çok lezzetli oluyor. Hoşça kalın, afiyet olsun. Diğer tariflerde görüşmek üzere.